Haritama kıyıdan yakından bakacağım. Hop! Hazine bir tepenin üstünde olmalı. Onu gidip bulmalıyım. Burası haritadaki yere benziyor. Sanırım burayı kazmalıyım. Sanırım burada bir şey var. Aa, bir sandık buldum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Vay, hazineyi buldum. Çok da ağırmış. Oy. Ah. İşte oldu. <laughs> Yıllardır aradığım hazineyi sonunda buldum. Adaya yaklaşıyoruz kaptan. Sonunda aradığımız hazineyi burada bulabiliriz. Hop. Olamaz. Sanırım birisi bizden önce gelip hazineyi bulmuş. Merak etme, onu bulacağız. Hemen peşine takılalım. Uzakta birini görüyorum. Bir gemi. Olamaz. Bu Captain Jack Sparrow. Hazineyi o almış olmalı. Bizim gemimiz daha büyük ve daha hızlı. Ona yetişebiliriz. Ha, şimdi hazinemi alıp buralardan uzaklaşacağım ve çok zengin olacağım. Ona yaklaşıyoruz kaptan. Olamaz. Kötü korsanlar peşime takıldı. Hazinemi çalmak istiyorlar. Topu ateşlemeye hazırla. Tamamdır kaptan.
Olamaz, çok yaklaştılar. Ateşlemeye hazır. Aa! Hazinemi benden alamazsınız. Ateş altındayız. Yeniden ateşliyorum. Olamaz. Az kalsın boğuluyordum. Size şimdi gününüzü göstereceğim. Olamaz. Yelkenimize isabet etti. Yeniden ateşliyoruz. Ateşliyorum kaptan. Aa! Ha ha ha! Jack Sparrow'un gemisini batırdık. Olamaz, hazinem denizin dibine çöküyor. Oh, olamaz. Teknem de battı. Oh. Olamaz, hazine battı. Ah Captain Jack Sparrow, bu hep senin yüzünden oldu. Umarım köpek balıkları seni yer. Beni burada böyle bırakamazsınız. Boğulmak istemiyorum. Olamaz, bir köpek balığı. Al sana, al sana. Ha ha ha. Kolay olmadı ama köpek balığını yendim. Aa, ileride bir şey görüyorum. Bir palmiye. Bu benim hayatımı kurtaracak. Şansım döndü. İleride bir ada görüyorum. Sanırım kurtulacağım. Evet. Burada bekleyip bir geminin beni kurtarmasını bekleyeceğim. Captain Jack Sparrow her zamanki gibi dimdik ayakta.
Oh, ne Kadar büyük hazinemiz var. Hadi onu saklayalım. Catboy, küreği getir. Hemen. Oo, ne kadar ağır. Getirdim. Hadi kazalım. Hadi Catboy, az kaldı. <laughs> Hazine. İyice saklayalım. Hiçbir şey benden kaçmaz. Hazır. Kimse bulamaz. Hadi gidelim kedi çocuk. Bu hazine benim olacak. İşte hazine. Oh, oh çok ağır. Şimdi hazineyi açma zamanı. Açılmıyor. Kürekle deneyeceğim. Of, olmuyor. Ah, baltam var. Bu da işe yaramıyor. Burada bir şeyler oluyor. Hazineyi mi açmaya çalışıyor? Merhaba korsan. Galiba hazineyi açmak için çok uğraşıyorsun. Ah, merhaba Romeo. Bu hazineyi açamıyorum. Sanırım sana yardım edebilirim. Öyle mi? Evet, evet. Ama bu hazineyi benimle paylaşacaksın. Ben kimseyle paylaşmayı sevmiyorum. O zaman sen bilirsin. Dur bakalım Romeo. Tamam o zaman. İşte doğru bir karar. Onu nasıl açmayı düşünüyorsun? Bende özel bir slime var. Bütün kilitleri açar. Hadi getir o zaman.
İşte getirdim. Bu ne? Hadi kilit üstünü iyice sür. Tamam. Güzel. Artık açabilirsin. Wow. Mücevherler. Hepsi benim. Hepsi. Benim, benim, benim. Hey Romeo. Böyle anlaşmadık. Paylaşacağız. Bu senin olsun. Bu da hepsi benim olsun. Haksızlık, haksızlık. Sadece bana bir yüzük veriyorsun. Haksızlık. Git buradan. Şimdi sen görürsün. Hey pijamaskeliler. Bir tane korsan sizin hazinenizi bulmuş. Romeo, sen bizim hazinemizle ilgili ne biliyorsun? İşte hepsini biliyorum. Gidin ve bakın.
Galiba yalan söylemiyor. Hadi kedi çocuk, hareket et.
Hey korsan, bizim hazinemizle ne yapıyorsun? Bu artık benim.
Hayır, böyle bir şey olamaz.
Hadi bakalım, alabilecek misiniz?
Baykuş gücü.
Git buradan, git buradan, git buradan, git buradan. Git buradan, git buradan. Aa, aa, aa. Güzel bir slime. Bu da ne? Yine bu iğrenç slime. Aa, aa, iğrenç slime. Aa, aa. He he he. Güzel mi, gördün mü?
İşte korsanı kovaladık.
İşte başardık çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Duydum ki burada çok güzel bir park var. Hadi bakalım. Burada spor yapılabilir.
Oo, burada da tahterevalli var. Bu da ne? Wow, bu sihirli korsan gemisi. Wow, bu korsan elbisesi. Wow, benim Minecraft kılıcım korsan kılıcına dönüştü. Ben en üst kata çıkmak istiyorum. Önce kılıcımı buraya koyayım. Kılıcımı alayım. Evet, çok yüksekmiş. Aa, köpek mi ağlıyor? Batıyor mu acaba? Ona yardım lazım. Yardıma geliyorum. İmdat! İmdat! Ben seni kurtaracağım. Ne oldu? Zombi benim hazinemi çaldı ve beni suya attı. Hiç merak etme. Benim zaten bu kadar büyük bir gemim var. Benim yardımcım olabilirsin. Evet, evet. Ama önce sana korsan giysisi yapalım.
Wow, korsan oldum. Oo, Arseni Kaptan. Bu ne? Bu küçük çocuklar için sayıları öğrenmek için abaküs. Bu da rakamlar. Ve en eğlencelisi benim gemimdeki kaydıraklar. Duydun mu? Zombi sesi. Arayalım. Nerede bu zombi? Ben zombileri gözetliyorum. Aa, maceraya gidiyoruz. Ha, gördüm seni. Aa, ipi buldum. Şimdi onu bağlayalım. Benim hazinem nerede? Söyle çabuk. Burada olmalı. Ha, buldum. Sen merak ediyor musun? Bakalım sandığın içinde ne var? Aa, zombi benim eşyalarımı çalmış. Bu kostümün bir parçası. Bu da senin. Bu da çikolata yumurtası. Benim hazinem. Aa! Çikolatası erimiş. Ama neyse, önemli olan oyuncak. Erimemiştir. Wow. Bu astronot. İkinciyi açar mısın?
İkinci astronot. Ha, bir fikrim var. Gelecek defa uçaklı ve roketli bir parka gidelim mi? Abone ol ve like at.